Ve Muslera kritik Beşiktaş derbisinde oynayacak mı? Herkes bunu düşünüyor. Apar topar hastaneye M R'a götürüldü. Fernando Muslera dün yapılan antrenmanda takım arkadaşıyla çarpıştı ve baş parmağında incinme oldu. Uruguaylı kalecinin kontrol amaçlı el, bilek ve omuz M R'ı çekildi. Çekilen M R'da kırığa rastlanmadı. Şu an için Uruguaylı kalecinin Beşiktaş maçında oynamasına herhangi bir engel yok. Zaten Muslera daha önce kırık parmakla da Galatasaray kalesinde oynamıştı. Bakalım derbinin sonucu ne olacak? Bu arada Hatay'ın kahramanı yuvasına geri dönüyor. Volkan Demirel'den iddialı olmasa da Kadıköy'de oynanacak Fenerbahçe Hatayspor maçı hakkında açıklamalarda bulundu. Kaptan, her iki takım için zor bir maç olacak. Fenerbahçe bu sene yaptığı transferlerle İsmail Hoca'nın önderliğinde lige çok güzel bir başlangıç yaptılar. Hem Avrupa'da hem de ligde henüz yenilmediler. Bu da onların gücünü ortaya koyuyor. Pazartesi günü İstanbul'a dönerek Fenerbahçe maçının hazırlıklarına devam edeceğiz. Şu ana kadar bizim için her şey yolunda gidiyor. Fenerbahçe maçından da iyi bir sonuçla ayrılmak en büyük hedefimiz. İşin tuhaf tarafı diğer teknik direktörler gibi Fenerbahçe maçına iyi hazırlandık. Bu maçta puan ve puanlar alacağız gibi kendinden emin açıklamalarda bulunmadı. İşte korkutucu olan da bu. Kaptan Fenerbahçe'nin yenilmezlik serisini bozabilir. İşte burada sarı lacivertli camia, taraftar ne düşünecektir? Fenerbahçe'sinin ayağına çelme taktı mı denilecek yoksa helal olsun kaptan, Fenerbahçeliliği sorgulanmaz, görevini yerine getirdi. Bu camianın başına geçecek biri olarak mı görecek? Hep birlikte göreceğiz. Ancak Volkan Demirel'in açıklamalarına bakacak olursak Fenerbahçe Hatayspor maçından puan kazanacak gibi duruyor.